Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta maç yapacağım. Kalkan bitti. Kalkan bittiği için savaşa gireceğim. Bu arada bu Minyon Prens'in yeni özelliği de güzel bu arada. Bunu sadece 5. seviye atölye olanlar şey yapabiliyor, kullanabiliyor. Sizde 5. seviye atölye yoksa hemen yapın. 5. atölyeye ulaştırın. Yapın yani. Böylelikle sizin de ağır metaliniz olur. Ağır metal özelliği olur. Minyon Prens için. Bayağı güzel ve havalı bir şeyi var. Gücü var. Gücü oluyor yani daha doğrusu. Siz de kaçırmayın derim ben. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Olun yani. Like da atmadıysanız like da atarsanız mükemmel olur. Hadi be. Ulan biriniz de belediye binasını parçalayamadınız. Neyse. Küçük köyde savaşacağım şimdi. Bu arada mızrakçıya da 2.0 özellik gelmiş. O bende olmadığı için gösteremiyorum maalesef. Mızrakçı olmadığı için. Onun için çünkü 18. seviye şey gerekiyor. Kışta gerekiyor. O seviyeye kadar getirdiğim zaman gösterebilirim. Yani bu sezon bitmeden yapabilirsem kıştayı 18. seviye yapmayı düşünüyorum.
Evet, şimdi. Bu arada oyun hani Clash of Clans hani şey oldu ya, sınırsız oynayabiliyoruz ya. Madem böyle bir özellik geldi, o zaman çırak neden sürekli uykuya gidiyor? Mesela bir saat çalışıyor. Bir saat çalışacağına o zaman 7/24 çalışsın. Madem biz sınırsız oynayabiliyoruz, o da sınırsız çalışsın. Niye uyuyor o zaman? Bir saat çalışıp neden uyuyor o zaman? Mesela bir şey geliştireceğiz diyelim. Hemen yardıma koşsun. Niye uyumaya gidiyor? Yani zamanımızı çalıyor, vaktimizi çalıyor. Mesela ben bunu büyüttüm diyelim. Mesela kartal topu. Büyüttüm diyelim. Büyüteceğim diyelim. Burada 10 milyon altınım var. Buraya tak diye bastığım zaman yükseltmek için çırak da çıkıyor ya yanında. Onu da bastıktan sonra hani çırak geliyor ya koşarak. Mesela bir şeyi yükseltmek için çırak 7/24 çalışsa mesela. Hiç uyumasa. Bence güzel olurdu. Yani uyuduğunda çünkü 20 saat gelmiyor çırak. Mesela burada altın deposunu büyüteceğim diyelim. Bu 8. seviye. 9'a getireceğim mesela bunu. Ve çırağa ihtiyacım var hızlandırmak için. Ama çırak uyuyor. Ben ne yapacağım? Mecbur çırağa ihtiyacım olacak. Çırak da uyuyor. Yeni bir çırak daha mı alacağım yani şimdi? Ama öyle bir özellik de yok açıkçası. Yeni bir çırak alma özelliği yok. Olsaydı mükemmel olurdu ama Clash of Clans ekibi böyle bir şey yapmamış. Yani ayrıca taşla beraber alabileceğimiz, satın alabileceğimiz bir çırak sunmamış bize maalesef. Sunsaydı güzel olurdu açıkçası. Yani uygun fiyatlı bir çırak alabilme fırsatı verseydi süper olurdu. Mesela taşa göre bir çırak olsaydı güzel olurdu. Mesela bende 250 taş var diyelim mesela. Örnek verdim. Ona göre bir çırak isterdim mesela. Ya da 500 taşım var. 500 taşa özel bir çırak olsaydı bayağı iyi olurdu yani. En şanslı köy Alan kişiye göre değişirdi yani. Alan kişiye göre. Mesela siz aldınız. Sizden biri aldı diyelim. Siz şanslı olurdunuz. Yani şey gibi bu. Çekiliş gibi mesela. Çekiliş gibi yani açıkçası. Gerçi çekiliş gibi olsa saçma olurdu. Ama gene de süper olurdu açıkçası. Ben öyle düşündüm. Bu fikri Clash of Clans ekibiyle paylaşsam belki onaylarlardı bu fikrimi. Belki de onaylamazlardı. Sallayıp geçerlerdi belki de. Bu arada Brawl Stars'ta da yani Creator simgesini de kaldırdı Supercell. Nedeni şeymiş. Partner olup da Creator simgesi, hani şu C simgesi var ya, onu para karşılığında diğer oyunculara satma varmış. Satma yapıyormuş ve dolandırma yaptığı için o Creator simgesini kaldırmış kalıcı olarak Supercell. Yani böyle bir dolandırıcılık vakası olduğu için bazı içerik üreticileri kaldırmış. Yani ben olsam bile içerik üreticisi, yani partner olsam bile o creator simgesine sahip olamayacağım. Çünkü kaldırdı temelli. Yani siz partner olsanız bile o creator simgesini alan yani alamayacaksınız. Olsanız bile. Sadece normal oyuncular gibi normal profil simgesine sahip olacaksınız. Olabilirsiniz yani. Biz nasıl normal simgeye sahipsek onlar da öyle olacak. Bence saçma olmuş yani dolandırıcılık. Bunun dolandırıcılıkla alakası saçma bence. Neden creator simgesini para karşılığında satsınlar ki? Çok saçma yani. Bir kere figür mü de bu para karşılığında satılıyor? Şey mi de bu? Oyuncak mı da para karşılığında satıyorlar? Çok saçma yani açıkçası. YouTube'da bu çok gündem olduğu için bundan bahsetmek istedim.
Yani gündem olduğu için söylemek istedim. Gündem olmasa söylemezdim. Sizin de bilginiz olsun diye böyle bir şey söylemek istedim ayrıca. Evet, şimdi devam ki. Bu sinsi okçuları da bu arada 20. seviyeye kadar büyütebiliyorsunuz. Ondan sonrası yok. Önceki sezonlarda 18. seviyeye kadar getirebiliyordunuz. Ondan sonra 20'ye çıkarıldı. Yani bu sezon, yani ilerleyen her sezonda ilerlemeye başladı seviyeleri. 20'ye getirirseniz en sonuncu seviyeye getirmiş demek. En sona getirmiş oluyorsunuz. İşte anladınız. Mesela ben de Süper Pekka 20. seviye. En sona kadar getirmiş oldum. Köyde de en işe yarayan karakterlerden bir tanesi de Süper Pekka zaten. Diğer tarafta da normal Pekka da çok işe yarıyor. Ben de şu an 10. seviye Pekka ama 11'e getirebilmem için 16. seviye belediye binasına ihtiyacım var. Ama ondan önce diğer savaş aletlerini geliştirmem gerekiyor. Ondan sonra belediye binasını büyüteceğim. Zaten pat diye 16. seviye olmuyor. Daha 2 seviyesi daha var. 2 yıldız aldıktan sonra zaten şey oluyor. 16. seviye oluyor. Bende 3 yıldız var. 5 yıldıza kadar çıkacak bu. Bende 3 yıldız var. 4'e getirmem için işte burada gördüğünüz 6,5 milyon altına ihtiyacım var. Bunu verdikten sonra 5 gün bekleyeceğim zaten. Sonra 5 gün geçtikten sonra 1 yıldız kalıyor. Onu da bekledikten sonra bir daha yükselttiğimde zaten 16. seviye oluyor. Onunla birlikte büyütmüş olacağım işte. Halledeceğim yani yavaş yavaş. Buradaki aletleri büyüteceğim ondan. Yani ilk önce bunları büyüteceğim dediğim gibi. Sonra belediye binasını büyüteceğim. Şimdi acelesi yok. Monolit'i büyütüyorum şu an ben. 7 gün 8 saati var.
Gördüğünüz gibi yani şurada görüyorsunuzdur. Bu arada elektro ejderhayı da büyütüyorum. 3. seviyeye büyütüyorum. Bunu 5'e çıkarmayı düşünüyorum. 5. seviyesini çok merak ediyorum. Bakalım 5. bölüm yani 5. seviyesi nasıl? Bayağı güçlü mü güçsüz mü? O zaman göreceğim işte. Bekleyip göreceğim işte. Tabi ondan önce 4. seviyesine yapacağım. Ondan sonra 5 oluyor zaten. Sıralamaya göre ya. Oha bu ne lan? Yıldız. Brawl Stars'a gönderme mi yaptın? Bu haritayı yapan kişi herhalde Brawl Stars'ı çok seviyor. Onun şeklinde yapmış. Hani Brawl Stars yıldız şeklinde ya. Star Park'ı var falan. Aynı onun gibi yapmış. Bu arada Star Park demişken şey de gelebilir, onu da söyleyeyim. Yeniden devreye sokabilirler. Brawl Stars geliştiricileri. Star Park hani şu CCTV var ya, o CCTV'yi geri getirebilirler. Onu da söyleyeyim. Şu aralar Brawl Stars bayağı popüler olmaya başladı. Eskisinden çok daha popüler olmaya başladı. Bir de gündem olmaya devam ediyor. Gündem olmaya da başladı. Tabii kötü anlamda. İyi anlamda da kötü anlamda da gündem olmaya başladı. Kötü anlamda ebeveynler hakkında işte. Onlar eleştiriyor kötü anlamda. İyi olan da işte Star Park'la alakalı. Biliyorsunuzdur zaten az çok Star Park'ı. Lan yavaş yavaş. Tek boynuzu ezdin lan. Hey. Kalk lan üstünden. Atı ezdi ya. Yazık lan. Canlı lan o da. Hey kalk lan. Alev atıcı. Seni bozarım bak. Oraya gelir bozarım. Kalk oradan. Hayvana zarar veriyor. Zaten öldü, bir de üstüne eziyor. Yazık. Hey. Alev atıcı hey.
Çekilmiyor da ya. Çekil lan. Küfürü basarım bak. Heh, çekil çekil çekil. Hayvan zaten öldü, bir de acı çekti ya. Yazık ya. Monolit sen de öl artık yani. Kaç canlısın ya. Bir de şu şey beni sinir ediyor şu. Allah Allah, iyileştiriyorlar ya. Ya sabır. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız efsane olur. Bunu da söyledikten sonra yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.